Fonlara bu ilgiyi konuşacağız. Borsadaki hareketleri yine masaya yatıracağız. Rekorlar sürecek mi? Sektörel bazda dağılım nasıl olacak? Ve yatırımcının en fazla merak ettiği husus bilançolar. Hangi şirketlerin finansalları daha iyi gelebilir ve fiyatlamaya yansır? Bu başlıkların hepsine temas edeceğiz. Bizlerle birlikte G C M Yatırım Araştırma Müdürü Sayın Kudret AYYILDIR olacak. Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş buldum Uğur Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Önce fonlara olan bu ilgiyi konuşalım isterseniz. Borsa yatırım fonlarında yüzde üç yüz altılık bir artış var. Bunu neye bağlamak gerekir? Bu artışı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Son dönemde borsa cephesinde özellikle seçim sonrasında o seçim belirsizliğini geride bıraktıktan sonra önemli iyimserlikler var. Ama tabii seçim öncesindeki o yaklaşık beş aylık periyotta borsa yatırımcıların yüzünü çok fazla güldüremedi. Çünkü önemli düşüş eğilimleri izlemiştik. Akabinde seçim belirsizliği sonrasında bir yükseliş eğilimi oluşturdu. Burada tabii yatırımcıların özellikle hisse senedi piyasasında çok uzman olmaması, mevcut konjonktürdeki hareketlilikte işin psikolojik kısmında yeterli tecrübeye sahip olmaması ister istemez bu taraflarda işi daha profesyonel bir şekilde yürütebilme beklentisini de ön plana çıkardı. Bu sadece iç tarafta değil, global tarafta da işte örnek veriyorum teknoloji ağırlıklı fonların gelecek dönemdeki performansından da yararlanmak isteyenler yılbaşından bu yana bu tarz aksiyonlar içerisine girdi. Bu anlamda da bu fonlarda özellikle hisse tarafındaki yoğunluk da gündemimizi meşgul ediyor. E, yatırımcılar bu noktada kendisi bireysel olarak hisse tercihleri yapabileceği gibi çeşitli fonlar üzerinden de bu e, talebi e, devam edebilir ve tasarruflarını değerlendirebilir. Şu anda da bu akışta, yani yatırımcı davranışları akışında bu fonların da oldukça dikkat çektiğini söyleyebiliriz.
Endeksin geldiği nokta altı bin beş yüz doksan bir, yüzde iki nokta otuz sekiz yükseliyor. Bugün de haftaya rekorla başladı. Endeksteki bu rekorlar sürdürülebilir mi peki? Çok hızlı bir şekilde bu seviyelere geldi. Özellikle yirmi dört Mayıs sonrasında dört bin dört yüz dört bin beş yüz puan seviyesinden hareket başladı ve iki bin puan seviyesine aşkın bir yükseliş gerçekleşti. Gelinen nokta fiyatlama anlamında ne anlatıyor?
T L bazlı baktığımız zaman özellikle seçim sonrasındaki ortodoks politikalara dönüş mesajıyla birlikte izlenen yukarı yönlü hareketler biraz tabii ister istemez soru işareti oluşturabiliyor. Ama bir de buna iki açıdan bakmak lazım. Bir, beş aylık periyotta e, sürekli bir hadi şunu da görelim ondan sonra borsaya bakarız temasının olması ve artık önünde bir engelin yer almıyor olması ve iktisadi anlamda da ortodoks politikalara dönülebileceğine yönelik mesajlar, bu birinci ayağı. İkinci ayağı da özellikle biz her ne kadar T L bazlı zirve rakamlarına bakıyor olsak da e, dolar bazlı grafiklerde özellikle yılbaşında gördüğümüz üç yüz beş doların da altında olmamız, henüz daha yeni yirmi işte haftalık üstel hareketli ortalama iki yüz kırk bir dolarları henüz daha yeni geçtik. Bu açıdan da baktığımız zaman da evet, T L tarafında baktığımız zaman önümüzde devasa bir yükseliş ve sanki bu yükseliş bir e, tepki hareketi ya da bir realizasyon sürecine girecekmiş görüntüsü olarak karşımıza çıkıyor. Ama masanın diğer ayağına baktığımız zaman hem bu kadar çok bekleyişimizin vermiş olduğu ilerleme hem de dolar bazlı oldukça uzakta olmamız yılbaşından bu yana borsayı yeni dönemde yükseliş eğiliminin devam edebilmesine olanak tanıyacaktır. Tabii ki zirvenin neresi olabileceğini kimse bilemez. Ama geri çekilmelerin tamamıyla bu işin bir e, realizasyon süreci, trend içerisinde düzeltmelerin olabileceği göz ardı edilmemeli. Bu açıdan baktığımız zaman da özellikle altı bin dört yüz seksen seviyesi altında kalıcı bir reaksiyon görmediğimiz müddetçe yukarı yönlü reaksiyonlarına kaldığı yerden devam edebilir. Tek problem şu, bilanço öncesinde şimdi analistler özellikle bilanço dönemini görüp buna göre şirketlerle alakalı beklentilerinde ne kadar revizeye gidecek bu sorunun cevabını verecek. Bu sebeple de e, bilanço sonuçlarına kadar, yani şirketlerin sonuçlarını görebilene kadar borsayla alakalı beklentilerinde çok ciddi revize rezerv gerçekleştirmeyecektir. Bugün on iki aylık analist beklentine baktığımız zaman da BIST yüz endeksine neredeyse altı bin altı yüz altı bin altı yüz elli civarlarında, yani neredeyse geldik sayılır e, beklentilerde. Bu açıdan e, gelecek dönemde özellikle hem şirket hem de endeks tarafında analistlerin gerçekleştireceği yukarı yönlü revizyonlar yatırımcıların buradaki hikayeyi daha fazla benimseyebilmesine olanak tanıyabilir. Ben yedi bin seviyesi ve üzerinde rakamlara şaşırmayacağımı söylemekte fayda görüyorum. Ek olarak da yılbaşında üç yüz beş dolar seviyesini görmüştük biz. Şu anda e, o üç yüz beş dolara şu anki dolar kurundan baktığımız zaman da sekiz bin on beşleri temsil ediyor. Yani uzun vadeli konjonktürde bu rakamlara geliyor ya da gelme ihtimali çok şaşırtıcı olmayacaktır. Yeter ki özellikle borsanın e, tasarrufları değerlendirme açısında alternatiflere kıyasla ve şu anki yılbaşından itibarenki getiriye baktığımız zaman e, diğerlerine kıyasla oldukça potansiyel olduğu imajının devam etmesi lazım. Bu olursa yılın ikinci döneminde iyi bir borsa performansı söyleyebiliriz.
Kudret Bey, sektörleri de iki farklı açıdan inceleyelim. Evet, altı bin altı yüze dayanmış bir endeks görüyoruz. Ama bazı sektörler sanki daha hızlı ilerledi. Mesela sanayi endeksi on bin dört yüz puan seviyesinin üzerine hızlıca kendisini attı. BIST Banka'ya baktığımızda yine altı bin puan seviyesinin üzerinde. Bankacılık endeksinin içerisine detaylı olarak girdiğimizde birçok özel banka en yüksek gördüğü seviyeleri test ediyor. Bu endeksler için, bu sektörler için ya da biraz daha spesifik bakacak olursak işte Garanti Bankası, Türk Hava Yolları, Koç Holding, buralarda bir şişme var mı peki? Çünkü özellikle endekste bir geri çekilme olduğunda BIST otuz şirketleriyle endeksin biraz daha ivmelenebileceği ifade edilmişti. Şimdi endekste uzun vadeli bir yükselişin başlangıcını gördük. Siz önümüzdeki dönem içinde olumlu görüşlerinizi belirttiniz. Ama sanki hep aynı hisselerle, aynı sektörlerle endeks buralara geldi. Buralarda bir doygunluk oluştu mu? Ne dersiniz?
Tabii yılın başından itibaren çeşitli sektörlerde mevcut konjonktürle birlikte hareket eden bir e, fiyatlama reaksiyonları gördük. Örnek veriyorum, maalesef yılın başında e, bir deprem süreci e, izledik ve depremle birlikte özellikle çimento tarafı, yani taş, toprak ve metal ana sektöründeki belli başlı şirketler e, burada çok dikkat çeken performans sergiledi. İşte çimentoda tarafında da bunu görmüş olduk. Yılın kalan bölümünde özellikle biraz daha mevsimsellik faktörü, enflasyon teması ve turizm sektörü, işte yatırımcıların e, davranışları ve e, özellikle tasarruflarını değerlendirme noktasında bazı e, sektörlerde farklı bir konjonktür oluşturdu. İşte turizm tarafında e, mevsimsellik faktörünün de ön planda olması ulaştırma ve havacılık tarafını biraz daha ön plana çıkardı. İşte e, otomotiv tarafı hani artık bir yatırım aracıymış gibi e, görüldüğünden dolayı da, yani Otomotiv Sanayi Derneği'nin açıklamalarına baktığımız zaman hem ihracat tarafını hem üretim rakamındaki e, artışları da çok net bir şekilde gördük. Orada otomotiv de çok iyi bir performans sergiledi. İşte enflasyon temasını konuşuyoruz. Enflasyonun e, maliyetlerine en, en net yansıdığı işte perakende, özellikle gıda perakende, içecek tarafına e, çok net bir şekilde fiyatlama alanına giriyoruz. Yani böyle spesifik e, sektörlerin mevcut konjonktürde en fazla e, burada potansiyel sağladığını görüyoruz. Benim de şu anda zaten yılbaşından itibarenki performansına baktığım zaman ulaştırmanın yüzde elli üç, taş toprak yüzde kırk altı, işte ticaret yüzde otuz beş gibi belirli sektörlerin çok iyi performanslar sergilediğini gördük. Tabii döviz hareketleri, E, dövizin e, getirmiş olduğu yukarı yönlü hareketler, özellikle do-, döviz bazlı gelirleri olanların kalemleri üzerindeki etkisi, ilaveten bu ihracatçı tarafındaki süreçler hep e, bu konjonktürde iyimser bir fiyatlamayı beraberinde getirdi ve baktığımız zaman işte belli başlı sektörler bu noktada ayrışmış oldu. Yılın kalan bölümünde peki bu hikaye sona erdi mi? Bence ermedi. Yani yine havacılık tarafında, yine otomotiv tarafında, yine ihracatçı şirketler tarafında bunların e, potansiyellerine devam edebilme ihtimali ön planda. Mesela biraz önce işte e, ulaştırmayı konuşuyoruz. Örnek veriyorum, Türk Hava Yolları'na baktığımız zaman yukarı yönlü potansiyellerine devam ediyor ki dolar bazlı grafiklerini incelediğimiz zaman da işte beş buçuk dolarları dip kabul eden ve yukarı yönlü reaksiyonlarını sürdüren ve on dolarlara kadar çıkabilme ihtimali üzerinde durduğumuz bir e, güzide bir şirket ve sektörü de domine ediyor ve e, yukarı yönlü reaksiyonlarını sürdürmeye devam ediyor. Yani baktığımız zaman da yine aslında belli başlı sektörlerin ağırlıkları yine piyasa üzerinde etkili olabiliyor. Burada tarafta işte saydığımız işte çimentodur, otomotivdir, gıda perakendedir, ulaştırmadır, havacılıktır pardon. E, buralarda yine yukarı yönlü reaksiyonlar izlenebilir ama belli başlı geri çekilmeleri de olabileceğini göz ardı etmemek lazım. Bu işin düzeltme tarafı önemli olan trendsel faaliyetine devam edip etmeyeceği ve baktığımız zaman da herhangi bir problem görmüyoruz. Banka ve sanayi özelinde baktığımız zaman da biz bankayı neden konuşuyoruz? Çünkü yabancı özellikle gelirse, daha da aksiyonlu bir şekilde gelirse banka tarafından gelebilecek alımlarla daha etkin bir rol alabileceğini söylüyoruz. Ya da borsa yükselecekse sadece sanayi değil, bankanın da olması gerektiğini, iki ayaklı bir şekilde yükselmesi gerektiğini e, savunuyoruz. Bu açıdan gelecek dönemde de e, sanayi ve banka tarafında da o iyimser beklentiler e, devam etmek durumunda. Her ne kadar tabii fiyat anlamında benim almış olduğum notlarda e, sanayi için on binin üzerinde on bin beş yüz elli, on bin beş yüz elli seviyesine tekrar bir e, karar verme süreci olarak karşımıza çıkıyor. Banka tarafında da beş bin üç yüzün üzerinde ana pozitifte devam ediyor. altı bin iki yüz seviyesinde de bir karar verme süreci olacaktır. Bu karar verme süreçleri işin e, trend içerisinde bir düzeltme hareketi olur mu olmaz mı soruların cevapları açısından bir de şunu da vurgulamakta fayda görüyorum. Hani sanayidir, bankadır, holdingdir, hizmettir, dört ana sektör bazında baktığımız zaman da dolar bazında zirveden uzaklıkları incelediğimiz zaman da bankanın diğerlerinden oldukça ayrışan ve e, beklentisinin çok fazla olduğu bir görüntü izliyoruz. Gelecek dönemde özellikle portföyler içerisinde bankanın da muhakkak olması gerektiğini unutmamakta fayda var. İşte bu dönemlerde özellikle çok fazla popüler olan sektörlerde belki bir düzeltme e, süreci izlenebilir. O da ister istemez diğer e, şirketleri, diğer geride kalan e, BIST yüz dışındaki şirketlere de e, ister istemez belirli potansiyeller izlenebilir ama ana e, şirketlerin hala potansiyellerine devam ettiğini ve mevcut konjonktürün de bu şirketlerin potansiyellerini sürdürme konusunda da ekstra bir olumsuz haber akışı gelmediği müddetçe devam edebileceğini söyleyebiliriz.
Peki Kudret Bey, şimdi yükselen şirketleri, hisseleri konuştuk. E, bilanço sezonunun önündeyiz. Bilançoları takip edeceğiz. Geride kalan sektörler dediğimizde e, hangi sektörleri bilanço sezonunda öne çıkarabiliriz? Ya da evet, Türk Hava Yolları, işte bankacılık endeksi, havayolu hisseleri e, Ocak'tan bu yana kadar şu kadar yükseldi ama öyle hisseler, öyle sektörler var ki o istenilen hareketi şu ana kadar yapamadı ve önümüzdeki dönemde biz borsada yükseliş bekliyoruz. Bu yükselişte de yine bu geri kalan e, sektörlerin e, ivme katmasını bekliyoruz dediğimiz noktada hangi sektörler, hangi hisseler ön plana çıkar? Ve özetle de şunu merak ediyorum. E, bilanço sezonunda sizce hangi şirketler biraz daha bir adım daha önde olacak?
Tabii yine bilanço dönemi olduğu için yine şu anda popüler olan şirketler önce önderliğinde iyimser bir sonuçların olabileceğini söylemekte fayda var. Yani havacılık, otomotivdir, gıda perakendedir, çimento tarafıdır. Mevcut konjonktürlerine devam etmesi bekleniyor. Ben mesela burada hani yılbaşından itibaren ki performanslar tarafında elektrik tarafı yüzde altı negatif bir performansla dikkat çekiyor. Hani elektrik diyoruz ama içinde enerjiyi de barındırdığı için özellikle enerjideki yeni dönemdeki olası iyimserlik belki bu noktada biraz daha dikkat çekilebilir e, diye vurgulamakta fayda var. Ama yine de tabii ki yine, e, o popüler e, sektörlerin yine gündemimizi meşgul edecek bir e, davranış biçimine girebileceğini söyleyebiliriz. Arçelik yirmi bir e, Temmuz tarihinde başlıyor. Ağustos'un sonuna kadar neredeyse bu süreç devam etmekte. Önümüzdeki hafta özellikle banka tarafında da bilanço sonuçlarını görüyor olacağız. Kademeli bir şekilde özellikle Ağustos ayı dönemindeki sonuçları göreceğiz. Ama dediğim gibi belli popüler şirketler hala o popülerliğini sürdürmektedir. Geride kalmış taraflarda da ben hani sanki enerji tarafına biraz daha odaklanılması gerektiğini söyleyebilirim.
Peki sene sonu beklentinize bir değişiklik var mı? Endeksin bu denli hızlı yükselmesi sene sonu beklentilerini de değiştiriyor mu?
Aslında baktığımız zaman şu anda Borsa İstanbul yüz Endeksi yılbaşından bu yana yüzde yirmi yükseldi. Yani yüzde yirmi yükselen ve enflasyonun da kabaca yüzde elli çevresinde e, tamamlanacağı bir ortamda hala da potansiyeli barındığını görebilmekteyiz. Ama tabii bilanço e, dönemi önünde olduğumuz için buradaki revizyonlarda ne kadar yukarı yönlü hareket potansiyel konularını konuşacağız. Yani yedi bin üzerindeki rakamları iştahlı bir şekilde zikredebilecek miyiz hususunda bir bilanço dönemini görmekte fayda görüyorum. Eğer çok daha iyimser bir görüntü izler ve biz de, yani hükümetin de hem maliye tarafında hem de para politikası tarafında aksiyonlarını sürdürecek ve globali de içine barındıracak ve bakış açısını çok daha iyi noktalara taşıyacak bir senaryo olursa o zaman yedi binin üzerine çıkabilmek çok kolaylaşır ki biz o zaman işte size yayının başında da vurguladığım o dolar bazlı üç yüz beş dolar gibi zirve seviyesinin tekrardan gündeme gelmesi kabaca sekiz bin civarları tekamül ediyor. Zaten şaşırtıcı olmaz. Yani biraz daha aslında hem iç finansalların sonuçları hem de global taraftaki ülkeler arasındaki ilişkilerdeki boyutlar çok kıymetli olacak. Borsanın seyrini gelecek dönemde gerçekten hikaye yaratıp yaratmayacağı hususunda bu dinamikler e, dikkatle takip edecektir. Ben bu noktada e, hem global taraftaki görüşmeler hem de iç taraftaki tasarruflarını değerlendirmek isteyenlerin getiri performansı arayışı içerisinde borsayı ön planda tutabileceği bir döneme e, gireceğini düşünüyorum. E, umuyorum ki e, bu konuda çok fazla olumsuz e, haber akışları izlemeyiz. O zaman borsada bir problem olmayacaktır.
Şimdi biraz önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı dinledik. Ee, Körfez ülkelerine gidiyor. Üç günlük bir ziyaret. Burada yatırımların olacağı, olası anlaşmaların söz konusu olduğuna atıfta bulundu. Ee, yanılmıyorsam iki yüz kadar iş insanı da yine e, bu toplantıda, bu ziyarette olacak. Karşılıklı görüşmeler ve karşılıklı yatırımların olabileceğini ifade etti. Altyapı, üst yapı ve savunma sanayi dedi. E, olası bu sektörler ya da bu alanlarla oluşabilecek e, anlaşmalar peki borsa kanadında da bir fiyatlamayı beraberinde getirebilir mi? Bu uzun soluklu mu bakmak lazım bu tarz haberlere?
Öncelikle uzun soluklu bakmanın daha e, rasyonel olduğunu söyleyebilirim. Ancak kısa vadeli olarak da e, gelecek açıklamalara bağlı olacak şekilde bir reaksiyon verebileceğini de göz ardı etmemek lazım. Yani Orta Doğu tarafında mesela Suudi Arabistan'la Japonya'nın da neredeyse yirmi altı farklı kalemde e, bir işbirliği içerisine girdiğini de okuyoruz. Şimdi bu noktada Orta Doğu cephesinde atılacak adımlar, iş insanlarıyla yapılan görüşmelerde Türkiye kanalında nasıl bir e, anlaşma çerçevesi sunulabilecek, bunlara bakıyor olacağız ve bunların getirmiş olduğu sektörel fiyatlama davranışları da gündemimizi meşgul edecek. İlk etapta olumlu bir havanın sergilenmesi psikolojik bir etki yaratacaktır ama fiyatın daha da rasyonel olabilmesi açısından işin uzun vadeli perspektifinden yola çıkmamız gerektiğini söyleyebiliriz. Tabii sadece Körfez e, gezisi değil, Hazine ve Maliye Bakanı ve T C M B Başkanı'nın da G yirmi tarafındaki e, Maliye Bakanlığı toplantısı içerisinde olabileceğini de oradaki görüşmelerin de önem arz ettiğini de söylemekte fayda görüyorum.
Bu cephede peki olası yatırımlar, olası anlaşmalar kurda da önümüzdeki dönem için bir dengelenmeyi beraberinde getirir mi?
E, getirme potansiyeli var çünkü döviz tarafında bizim tarafımıza gelebilecek her gelişme, ki turizm bu anlamda çok kıymetli, e, önemli. Dövizin e, çok daha agresif bir tonda gitmemesi açısından e, bunlar bizim dövizin de belli noktada e, stabil gidebilmesi açısından da önemli olacaktır. Bilindiği gibi seçim sonrasında özellikle Merkez Bankamızın da para politikasına bağlı e, olacak şekilde oluşturulan belli başlı fiyatlama davranışları vardı. Piyasa beklentisi altında kalan bir faiz konusuydu ama kademeli ilerleme sunuluyor olması sevindiriciydi ve doların da yılbaşından itibaren yüzde kırklık bir yukarı yönlü reaksiyon gerçekleştirdiğini gördük. Teorik anlamda zaten eğer enflasyonu yıl sonunda elli çevresinde tamamlayacaksak gidilebilecek alan da ister istemez dolar Türk lirasının ekstra bir haber akışı olmadığı müddetçe sınırlanacaktır. İşte bu anlamda yeni dönemde gelebilecek e, döviz tarafındaki o e, olumsuz algıyı ya da olumsuz havayı e, giderebilecek her geri dönüş burada dolar tarafındaki yukarı yönlü hareketlerin sınırlı kalmasına olanak tanıyacaktır. Yani çok sert bir düşüş beklenmemekle birlikte belli bir döngüde hareketin e, stabil kalması ve bunu da e, bizim kendi iç dinamiklerimizden değil de piyasa koşulları çerçevesinde olması ister istemez süreci biraz daha normalleştirecektir ve bu iyimser bir görüntü olacaktır.
Çok az vaktim kaldı ama şunu da merak ediyorum. Son dönemde yabancı girişimlere, girişleri borsaya ne durumda? Ee, dahasını bekler misiniz?
E, yirmi yedi civarlarından, yani oralar bir dip yapmıştı. Sonra otuzlara yaklaşan bir potansiyel oluştu. Yani yanılmıyorsam en son yüzde yirmi dokuz nokta kırk civarlarındaydı. Şimdi bunun gelecek dönemde eğer biz bu patikada hareketlerimizi devam ettirecek olursak tabii ki borsa cephesinde yabancı ağırlıklarını da artabileceğini söyleyebiliriz.
Evet. Kudret Bey, çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz.